Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi fayansların üzerine daha önce bırakılan malzemelerin uzun süre üzerinde kalması sonucu oluşan lekeler var. Bu lekeleri ben birçok temizlik deterjanıyla denedim, maalesef gitmiyor. Fayansların içerisine sinmiş. Şimdi bunları elimdeki bir topuk taşıyla, pomza taşıyla çok rahat bir şekilde temizleyeceğim. Üstelik bu yöntemle taşıma herhangi bir zarar vermeden, üzerinde herhangi bir aşınma yapmadan bu işlemi gerçekleştireceğim. Öncelikle topuk taşımı ıslat. Şimdi üzerine uyguluyorum. Şöyle tek seferde gördüğünüz gibi leke gitti. Bunu birkaç sefer uyguladığınız zaman hiçbir iz kalmayacak. Hiçbir temizlik deterjanına gerek yok. Şimdi şuraya da uyguluyorum. Leke neredeyse gitti. Sadece bir uygulamada. İkinci uygulamada hiçbir şey kalmadı. Şimdi yan taraflara da uygulayacağım aynı şekilde. Yan taraflarda da geçti. Sadece küçük izler kaldı. Tek bir seferde bunu uyguladım. İkinci bir uygulama gerçekleştiriyorum.
Çek pasla çekiyorum. Hiçbir iz kalmadı şu fayans taşımda. Şimdi yan tarafa tekrar uyguluyorum. Sadece topuk taşını, bu pomza taşını kullanarak bu işlemi yaptım. Şimdi burada aynısını yapacağım. Bu taşlar rengarenktir. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Sarı, kırmızı, beyaz renkte olanları var. Çok yumuşak bir yapıdadırlar. Uygulandıkları alanları kesinlikle çizmiyorlar, bir zarar vermiyorlar. Bunu daha önceki videolarımda da çektim. Özellikle klozet ve tuvalet taşlarında kullandım. Çok faydalı. Uygulamamı yaptım. Çek pasta çektim. Hiçbir iz kalmadı. Topuk taşının faydalarını görüyorsunuz. Evinizde, lavabolarınızda, tuvalet taşlarınızda, klozetlerinizde ve fayanslarınıza uygulayabilirsiniz. Hiçbir deterjana gerek kalmadan güzelce temizliğimizi yaptık. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden sizlere de kolay gelsin.